158. VitaDemy Excel videosundan herkese merhaba. Yakın zamana kadar konut kredisi taksitlerini hesaplamak tüm kredi seçenekleri arasında muhtemelen en kolay olanıydı çünkü faiz oranları belliydi. BSMV ve KKDF yoktu. Bankalar almak istediğiniz evin %80'ine kadar kredi verebiliyorlardı. Ve şöyle basit bir hesaplamayla bir konut kredisi için taksitleri hesaplayabiliyorduk. Biraz maziye gidelim mesela. 10 yıl vadeli, yani 120 ay vadeli. Diyelim ki aylık faiz oranı böyle 0,89 falan da olmasın, 2 olsun mesela. 2 milyon TL'lik bir konut kredisi için taksitleri eşittir eksi İngilizce PMT, Türkçe devresel ödeme fonksiyonu ile tek yaptığımız burada oranı seç, ödeme vadesini seç, çekilen kredi tutarını seç, Enter'a bas. Hepsi bu kadardı. Ama artık bugün kime ne kadar ve hangi oranda konut kredisi verilebileceği birçok parametreye bağlı olarak hesaplanıyor. Güncel limitlerden ve oranlardan emin olabilmek için dün birkaç bankayı gezerek bilgi aldım. Bu çalışma aslında bir sonraki videonun içerisinde bir bölüm olacaktı ki önümüzdeki videoda da ucuza kiraya verilmiş yatırım amaçlı bir konutu satıp kredi çekerek yeni bir konut almanın mantıklı olup olmayacağına bakacağız. Ama bugünün şartlarında konut kredisinin hesaplamalarını yapmak fazlasıyla uzun sürünce bu videoyu bağımsız olarak bir video olarak çekmeye ve paylaşmaya karar verdim. Yapacağımız bu çalışmada almak istediğiniz konutun ilk eviniz olup olmamasına, sıfır olup olmamasına, konutun değerine, kaç aylık kredi vadesi istediğimize ve hatta konutun enerji sınıfına göre hesaplıyor olacağız. O zaman hazırsak başlayalım. Benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle BDDK kararı gereğince tüm bankaların size vereceği konut kredisi üst limitleri standart ve bunlar. Ama faiz oranları bankadan bankaya değişiklik gösteriyor. Bir de malum konut kredisinde ekspertiz, hayat sigortası ve benzeri gibi masraflar da var. Bu masraflar bankadan bankaya değiştiği için en azından bu çalışmada bu masrafları hesaplamaya dahil etmeyeceğiz. Gelelim hesaplamalara. Sol tarafta ilk evini alacak olanlar için, sağ tarafta ise alacağı ev ilk evi olmayacak olanlar için üçer tane tablo var. Birinci tablo, ilk evini alacak olan birisi hangi vade seçeneğini seçerse hangi oranda konut kredisi kullanabiliyor, bunu gösteriyor. Hemen yan tarafta ilk evi olmayacak olanlar için yine vadeye bağlı konut kredisi faiz oranları var. Sonrasında ilk evini alacak olanlar için alacağı ev eğer sıfır konutsa ne kadar kredi çekebileceğini ya da sıfır bir konut değil ikinci el bir konut alacaksa yine hangi oranlarda kredi çekebileceğini alacağı konutun enerji grubuna göre bize gösteren birer tablo daha var ve yine alacağı konut ilk evi olmayanlar için de alacağı konutun sıfır olup olmamasına ve enerji sınıfına bağlı olarak ilgili kredi çekebilme limitleri burada karşımızda. Mesela ilk evimiz değil, biz yatırım amaçlı zaten birkaç ev aldık. 3 milyon TL'ye ikinci el bir konut alacaksak ve alacağımız konutun da enerji sınıfı mesela diğer ise 5 milyon TL'ye kadar, daha doğrusu 2 milyon TL ile 5 milyon TL arasında bu oranı bulacağız. Ya da ilk evimizi alacaksak ve alacağımız konut sıfır bir konutsa, enerji sınıfı da A ise mesela 4 milyon TL'lik bir konut için banka bize %90 oranında kredi sağlıyormuş. Yani bizim hangi oranla kredi çekebileceğimiz alacağımız evin ilk ev olmasına ya da olmamasına bağlı, bankanın bize ne kadar kredi vereceği, yani alacağımız konutun yüzde kaçı oranında kredi vereceği de hem alacağımız evin ilk evimiz olup olmamasına ve sıfır olup olmamasına ve enerji sınıfının A ya da B ya da diğer olmasına bağlı. Gelelim hesaplamaya. Biz bu hesaplamayı yapabilmek için bir sürü şeyi öğrenmeye ihtiyacımız var. Birincisi, ilk eviniz mi? Vatandaş buraya elle evet yazmasın. Çünkü güncel Excel sürümünde, ki benim kullanmakta olduğum Excel sürümü Office 365, burada Excel'in yeni bir checkbox yani işaret kutusu özelliği var. Eğer alacağımız ev ilk evimiz ise bu checkbox'ı işaretleriz. Değilse bu işareti kaldırırız ve buradaki değer bakın işaretli ise true yani doğru, işaretli değilse false yani yanlış şeklinde bir değere sahip. Dolayısıyla birazdan yazacağımız formüllerde buradaki checkbox değerini kullanmak bizim için oldukça pratik olacak. Konut sıfır mı? Yine bir checkbox ile bu bilgiyi alabiliriz. Konutun değeri diyelim ki 4 milyon TL değerinde bir konut almayı planlıyoruz. Burayı para birimi olarak bize göster. Konutun enerji sınıfı A, B ya da diğer seçeneklerinden birisi olmalı. Bunu da kullanıcı elle yazmasın. Buraya bir açılır liste yapalım. Ve liste içerisinde A, B ve diğer seçenekleri olsun. Kullanıcı da buradan almak istediği konutun enerji sınıfını seçmek suretiyle A, B ve diğer seçeneklerinden başka bir seçenek buraya yazamamış olsun. Bu arada bu dosyada herhangi bir veri doğrulaması yapmayacağım. Çalışmayı fazla uzatmak istemiyorum. İngilizce data, Türkçe veri menüsü altında nerede? İşte burada. Bizim kullanacağımız veri doğrulama aracı aslında sadece bir açılır kutudan A'yı, B'yi ve diğer seçeneklerinden birisini kullanıcı seçebilsin diye burada olacak ama diğer hiçbir hücreye herhangi bir veri doğrulaması uygulaması yapmayacağız. Kredi vadesi diyelim ki 10 yıl vadeli, yani 120 ay vadeli bir kredi çekmek istiyoruz. Peki şuradan başlayalım. Konut kredisinde BSMV var mı yok mu? Bu soruyu sorduğum bazı bankacılar bu soruya doğrudan yanıt veremediler. Günün sonunda anlaşıldı ki eşittir eğer alınacak olan konut ilk ev ise BSMV 0. Ama alacağı konut ilk evi olmayacak olanlar için evet bir BSMV artık var ve bu da %15 oranında. Eğer ilk ev olsaydı bastık, bakın oran 0. Bir daha bastık, oran %15. Buraya kadar her şey güzel. Kredi faiz oranı, hadi bakalım. Şimdi problem şu. Eğer alınacak konut ilk ev ise ilgili vadeye bağlı kredi oranları bu tabloda, eğer ilk ev değilse bu sefer burada yer alıyor. Bunun uzun bir yolu şu olabilir. Eşittir eğer alınacak ev ilk ev ise eşittir doğru veya true yazmamak gerek yok. Bu zaten eğer B1 dersem eğer bu checkbox işaretliyse yani doğruysa anlamına geliyor. Bu durumda İngilizce xlookup, Türkçe çapraz ara fonksiyonu ile buradaki vade sayısını git. Burada üst limitleri yazılmış olan vadeler arasından bul. Madem bu ilk ev, buraya bak. Karşılık olarak ilgili vadeye denk gelen oranı buradan eşleştir. Ama burada yazan vadeler üst limitler, yani 1 ile 36 ay arası. 4.35, 37 ile 120 ay arası 2.89 olduğu için xlookup ya da Türkçe çapraz ara fonksiyonunun eşleşme modunu 1 olarak ayarla. Enter'a basmıyorum çünkü bir de eğer ilgili konut ilk ev değilse burada bir xlookup'a daha ihtiyacımız var. Bu sefer de belli ki checkbox işaretli değil ve dolayısıyla belli ki alacağı ev ilk evi değil. Bu sefer ilgili vadeyi git. İlk evi olmayanlar için bu tablodaki vadeler arasından bul ve karşılık gelen oranı yine burada vadelerin üst limitleri yazdığı için eşleşme modu 1 olacak şekilde bize gelir. %3.02. Bakalım ilk ev değil, vade 120. Güzel. İlk ev olsaydı 2.89 olmasını bekleriz. Checkbox'ı işaretle 2.89 oldu. Güzel. Ama iki tabloyla biz bu kadar uzun bir formül yazdık. Birazdan ilk ev olup olmamasına, konutun sıfır olup olmamasına, enerji sınıfına ve konutun değerine göre, yani 4 farklı parametreye göre gidip 4 farklı tablodan biz değer çekmeye çalışacağız ve iç içe if'ler yani eğerler kullanmak bizi orada gereksiz şekilde zorlamış olur. Daha önce de birkaç kere kullandığımız İngilizce indirect, Türkçe dolaylı adında bir fonksiyon var ve bu dolaylı fonksiyonu ile biz mesela xlookup içerisinde değer çekeceğimiz tabloyu kısmen elle ve kısmen referansla çekebiliyoruz. Ama bu fonksiyonu kullanabilmek için bizim buradaki 6 tabloya birer isim vermemiz lazım. Mesela bu tabloya Ctrl T ile bir Excel tablosuna dönüştür. Şurada ilk ev oranlar diyelim. Bu tabloya Ctrl T ile tabloya dönüştür. İlk ev değil demeyelim de ikinci ev oranlar olsun. Sonra ilk evini alacak olup alacağı konut 0 olanlar için Ctrl T kısa yolu ile bu alanı bir Excel tablosuna dönüştür. Şurada çıkan checkbox'ta diyor ki tablomuzun bir başlığı var mı diye soruyor. Evet var. Her bir tablomuzun birer başlığı olduğu için bu checkbox'ı her defasında ben işaretliyorum. Bu tablonun ismi de ilk ev 0 konut olsun. Bu tablo Ctrl T, ikinci ev 0 konut olsun. Son iki tablo alacağı ilk ev eğer ikinci el bir konut ise burayı tabloya dönüştür. Burası ilk ev ikinci el konut. Son olarak şu tabloyu da Ctrl T tabloya dönüştür. İkinci ev ikinci el konut olsun. Artık elimizde Excel tablosu olarak formatlanmış 6 tane tablo var ve her bir tablonun da bir ismi olduğu için biz elimizdeki inputlara bağlı olarak hem oranlar için hem de limitler için hangi tabloyu kullanabileceğimizi birer parametre olarak burada yazdırabiliriz. Ve burada yazan tablo isimlerine bağlı olarak buradaki xlookup'lar içerisinde dolaylı yani indirect fonksiyonlarını kullanarak tek bir formül altında kolaylıkla ilgili oranları ilgili tablolara gitmek suretiyle çekebiliriz. Birincisi eşittir eğer buradaki checkbox işaretli ise yani alınacak konut ilk ev ise noktalı virgül ilgili oranlar tablosu biz demiştik ki ilk ev oranlar adında bir tablo. Eğer değil ise ikinci ev oranlar adında bir tablo ve bize bu isimlendirmeler şimdi şunu sağlayacak. Biz az önce ilgili kredi faiz oranlarını çekerken if içerisinde iki tane xlookup kullanıp gereksiz yere uzun bir formül yazmıştık. Artık şunu yapmak mümkün. Eski formülü tamamen sildim. Eşittir. Artık eğer kullanmaya ihtiyacım yok. İngilizce xlookup, Türkçe çapraz ara fonksiyonu ile buradaki kredi vade sayısını noktalı virgül, buradaki indirect yani Türkçe dolaylı fonksiyonu ile git burada yazan tablonu birleştir.
Tırnak içerisinde vade sütunundan bul. Indirect bitti ve bize aynı tabloda o vadeye karşılık gelen ilgili oranı getir. Burayı kopyala, bir daha yazmaya gerek yok. Tek farkı şurası artık vade değil oran olmuş olacak. Çok daha kısa bir formül yazarak bakın yine aynı işlevselliği sağlamış olduk. Ve bu işlevsellik bize hangi konuta banka hangi tutarda hangi limitte kredi veriyor, bu formül yazacağımız bu alanda yazılacak formülü artık çok daha kısa yazabilmemize olanak sağlayacak. Ama ondan da önce şöyle bir alanda alınacak evin ilk ev olup olmamasına bağlı olarak bir BSMV uygulaması vardı. Biz şurada eşittir bu tutar çarpı 1 artı varsa BSMV'yi ekleyecek şekilde kendimize nihai bir faiz oranı hesaplatmış olalım. Bunlar da hatta şöyle yüzde cinsinde biraz da küsurat gösterilmiş olsun. Geldik banka alacağımız konutun ilk ev mi sıfır mı, fiyatı ne kadar, enerji sınıfı hangisi, bunlara bağlı olarak buradaki 4 tablo içerisinden ilgili tabloya gidip ilgili oranı çekmeye sıra geldi. Hangi tabloya bakacağımızı artık burada eşittir eğer ilk ev ise noktalı virgül bir diğer eğer konut sıfır mı checkbox'ına bak. Eğer hem ilk ev hem de konut sıfır ise bakmamız gereken tablo ilk ev sıfır konut tablosu. Noktalı virgül eğer ilk ev fakat ikinci el bir konut ise bu sefer ilk ev ikinci el konut tablosu bizim için referans tablosu olacak. Buradan çıktık. Olası diğer senaryo bu sefer belli ki ilk ev değil ama hala konut sıfır olabilir veya olmayabilir. Yani bir diğer eğer altında eğer konut sıfır ise bu sefer ikinci ev sıfır konut. Bunlar hep diğer tarafta vermiş olduğumuz tablo isimleri. İkinci ev sıfır. Son olarak her iki checkbox'ta işaretli değilse ikinci ev ikinci el konut. İkinci ev ikinci el konut. Enter'a bastım. Artık hangi tabloya bakarak buradaki maksimum kredi oranını çekeceğimizi xlookup fonksiyonu içinde kullanacağımız indirect yani dolaylı fonksiyonu ile kolaylıkla bulabiliriz. Yazalım eşittir İngilizce xlookup, Türkçe çapraz ara. Bu sefer bakacağımız şey her bir tabloda eşitleri bir kaldır. Artık hangi tabloya bakacağımızı biliyoruz ama hala iki tane parametre var. Hem alacağımız konutun, diyelim ki bu tabloya bakacağız, enerji sınıfı, hem de konutun değeri burada bizim ilgili oranı bulmamız için iki tane gerekli parametre. Yani yazacağımız xlookup yani çapraz ara fonksiyonu aynı anda iki tane şartı sağlayan ilgili oranı bize verecek. Daha önce de benzer çok hesaplama yapmıştık.
Başına tekrar eşittir koy, yazmaya devam et. Bizim aynı anda sağlanması gereken iki tane şartımız var. Birisi konutun değeri, ikincisi enerji sınıfı. Birisinden başlayalım. Diyelim ki bu konutun değeri olsun. Konut değerine git, git. Diyelim ki kullanacağımız tabloda burası olsun. İlgili konut değerleri arasından bul. Noktalı virgül. Bize karşılık olarak bütün bu alanları getir. Noktalı virgül. Bunlar yine üst limitler olduğu için buraya artı bir eşleşme modu yaz. Enter'a bastığımızda şu olacak. İlgili değere karşılık gelen %22,5, %21,3 ve %20'lik 3 değer karşımıza bir dizi olarak gelecek. Ve şimdi yapmamız gereken şey bütün bu formülü Ctrl X ile kesip bir diğer xlookup içerisinde bu sefer ilgili enerji sınıfını noktalı virgül buradaki enerji sınıfları arasından bul, noktalı virgül karşılık olarak az önce Ctrl X ile kesmiş olduğum formülü Ctrl V ile yapıştırdım. Bu 3 elemanlı dizi içerisinden ilgili enerji sınıfına denk gelen değeri bize getir. Enter'a bas. İşte geldi. Peki bizim kullanacağımız tablo bu değil de bu 4 tablo içerisinden aslında bu isimli tablo olacak. Dolayısıyla yapacağımız son bir düzenleme ile bütün şu formülleri indirect yani Türkçe dolaylı fonksiyonu içerisine alıyorum. Tırnak içerisinde yapıştır. Ama tablo ismi artık o tablo değil. Hangi tablo? Tırnaktan önce birleştir. Bizim az önce burada hesaplamış olduğumuz ilgili tablo. Benzer şekilde burası da bir indirect fonksiyonu ile yine ilgili tablodan bakılmak suretiyle bu şekilde birleştirilsin. Eski tablo ismini sil. Son olarak bir de şurayı da yine kes. Indirect ilgili tablo bu. Birleştir tırnak içinde kesmiş olduğum alan, buradan da eski tablo ismini sildim. Artık mesela 4 milyon TL'lik ilk ev olacak olan ama sıfır olmayan bir konut. Enerji sınıfı A olduğunda banka bakalım gerçekten %60 oranında kredi veriyor mu? İşte burada. Mesela enerji sınıfı B olsaydı %55 olmasını bekleriz. Bakalım oldu. Konut 0 olsaydı %85 oranında gerçekten veriyormuş. Son bir tane yapalım. İlk ev olmasın, ikinci el konut olsun. Değeri 4,5 milyon TL olsun. 4 milyon 500 bin TL. İki checkbox'ı kaldır. %13,75.
Bir basamak daha göstersin. Rakamlar aslında aynı. Banka artık bize hangi faiz oranıyla ve hatta BSMV'si de varsa BSMV eklenmiş haliyle hangi faiz oranıyla ve hangi tutarda kredi veriyor bunu hesaplayabiliyoruz. Hatta tutarı da artık doğrudan hesaplayabiliriz. Madem bu evin ekspertiz değeri 4 milyon 500 bin TL, banka bize %13,75 kredi verirse masrafları yine dikkate almazsak 618.750 TL kredi çekebilmiş oluyoruz. Peki böyle bir kredinin her bir taksit tutarı ne kadar? Eşittir eksi PMT ya da Türkçe Excel'lerde devresel ödeme fonksiyonu ile BSMV eklenmiş faiz oranı noktalı virgül, ilgili kredi için dönem sayısı noktalı virgül, çekilen, daha doğrusu bankanın vermiş olduğu maksimum kredi tutarı, enter'a bas. Böyle bir kredi için 120 ay boyunca aylık 21.852 TL 48 kuruş ödeme yapmak gerekiyor ve toplamda eşittir 120 ay çarpı aylık kredi tutarı 2 milyon 622 bin TL gibi böyle bir kredinin 10 yılda toplam geri ödemesi olmuş olacak. Peki diyelim ki biz 4,5 milyon TL'ye bu evi alacağız, tokalaştık. Bankada bize 618.750 TL para verdi. Peki bizim cebimizde ne kadar nakit olması lazım ki biz bu evi alabilelim? Elbette tapu ve kredi masrafları bu hesaplamaya dahil değil. 4 milyon 500 bin TL eksi bankanın vermiş olduğu maksimum kredi tutarı bizim cebimizde 3 milyon 881 bin 250 TL nakit para olmalı. Tablolarda 5 milyon TL ile 10 milyon TL arasındaki kredi oranları maalesef oransal olarak değil birer rakam olarak yazılmış. Yani ilk evini alacak birisi eğer ikinci el bir konut alıyorsa ve alacağı konut 5 milyon TL ile 10 milyon TL arasındaysa banka size en fazla A enerji sınıfında bir konut için 3 milyon, B enerji sınıfında bir konut için 2.750 ve diğer enerji gruplarındaki konutlar için 2 milyon 500 bin TL kredi verebiliyor. Keza ilk evi olmayanlar için de yine 5 milyon TL ile 10 milyon TL arasındaki tutarlar oransal değil doğrudan rakam olarak limitlenmiş. Peki başımıza ne geliyor? Meraktan bir bakalım. Alacağımız konut 6 milyon TL olsaydı burada bir düzenleme yapalım. Diyelim ki eğer buradaki tutar küçüktür 1 ise evet bu işlemi yap, değilse zaten bu tutar maksimum kredi tutarı. Evet, daha şık oldu. Bir de çok kişinin aklında olan bir soru var. Bunu da bankalara sordum. Bir tane evin var. Bu evi sattın, bankaya gittin. Dedin ki ben bir tane evim vardı sattım. Bir tane ev almak istiyorum. İlk evim kredisinden faydalanmam mümkün mü? Bu soruya bankalar farklı cevaplar verdiler. Örneğin Bir banka son bir ay içerisinde herhangi bir tapu işlemi yapılmamış olmasını, yani hane halkından birisinin son bir ay içerisinde bir ev satmamış olması gerektiğini söyledi. Ama bir diğer bankada şöyle bilgi verdi. Eviniz vardı, dün sattınız, okey, hiçbir sorun yok. Bugün gelin size ilk ev kredisini hemen verebiliriz dedi. Banka isimlerini paylaşmıyorum. Zaten tek konutunuzu satıp da yeni bir konut almak isterseniz gezeceğiniz en bilinen 5-6 bankadan ikisi de bu bankalar. Evet, birkaç yıl öncesine kadar 10-15 saniye süren bir hesaplama işlemi için bir dünya uzun uzun Excel hesaplamaları yapmak durumunda kaldık. Benim görebildiğim kadarıyla böyle bir hesap aracı ya da bir bilgilendirme videosu internette yoktu. Dolayısıyla fayda sağlayacak bir video olduğunu düşünüyorum. Hazırlamış olduğum bu Excel dosyasını videonun açıklamalar kısmında paylaşmış olacağım ama benim kullandığım Excel sürümü Office 365 sürümü olduğu için mesela burada eklemiş olduğum checkbox'lar eski bir Excel sürümünde çalışmıyor olabilir. Eğer başınıza böyle bir durum gelirse buradaki checkbox'ları silip buraya doğru yanlış ya da true false yazmanız yeterli olur. Sosyal medya bağlantılarım yine videonun açıklamalar kısmında mevcut ve bana gelen enteresan ya da herkese fayda sağlayacak soruları fırsat buldukça video çekerek paylaşmaya devam ediyorum. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.